İstanbul'dan selamlar. Burası Fatih Camii. Burada bakın şöyle giriş kapıları bulunuyor. Burada bir kapı var. Ve burada da bir kapı var. Bunu neden sizlere anlatıyorum? Şimdi burada önemi şurada belli olacak. Her kapının girişin bir anlamı var. Bakın. Burası börekçi kapısı. Gördüğünüz gibi. Burası boyacı kapısı. Burası türbe kapısı. Ve son olarak da burada bir tane çorba kapısı var. Burası da Fatih Sultan'ın türbesi. Gördüğünüz gibi kapıların bile çok önemli olduğu bir yer, isimleri olan, anlamı olan bir mekan. Buradan herkese iyi günler diliyorum.